Evet, herkese hayırlı günler. Bugün size harika bir meze tarifim var. Bugün sizlerle Ali Nazik yapacağız. Tabii bu bence Ali Nazik olacak. Normal bir Ali Naziklerden bir tık değişik. Bunun için gerekli olan malzemelerimiz, öncelikle burada 4 adet közlenmiş patlıcanımız var. Bunları böyle bir kenara aldık. 250 gram kadar burada kıymamız var. Toplamda 3 diş sarımsak kullanacağız. Yaklaşık bir tepeleme yemek kaşığı tereyağımız var. Bir 600 gram kadar da yoğurt ihtiyacımız olacak. Süzme yoğurdumuz olacak. Baharat olaraktan burada kekiğimiz var. Bunu kıyma için kullanacağız. Tatlı toz biberimiz var. Acı toz biberimiz var. Tuzumuz var. Karabiberimiz var. Bunlar da baharatlarımız. Şimdi Ali Nazik'imizin yapımına geçelim. Burada tereyağımı ocağıma aldım. Bunu eriteceğim. Bunun içerisinde patlıcanları birazcık çok hafif bir şey soteler gibi çevireceğim. Tereyağı tadı olmasını istediğim için. Daha sonra kıymayla devam edeceğiz. Evet, tereyağımızı kızarttık. Şimdi patlıcanlarımızı tavamıza alıyoruz. Birazcık soteledikten sonra kenara alıp soğutacağız tekrardan ki yoğurdumuzu kesmesin. Sıcak sıcak. Evet, bu esnada birazcık tuz ve karabiber atmak istiyorum. Tamamen damak zevkine göre ekleyebilirsiniz. Şöyle bir yarım çay kaşığı kadar da karabiber yeterlidir diye düşünüyorum. Evet, karıştırırken çok vahşi bir şekilde karıştırıp lapa haline getirmiyoruz. Dikkatli bir şekilde ağır ağır ara sıra karıştıraraktan tereyağının patlıcanların içine geçmesini ve baharatlanmasını sağlıyoruz. Evet, patlıcanlarımızı hafif soteledik, kenara aldık. Yine aynı tavamızın içerisinde tereyağımızı eritiyoruz. Bir yemek kaşığı. Erittikten sonra kıymamızı ilave edeceğiz. Evet, şimdi kıymamızı kavurma işlemine geçebiliriz. Evet, şimdi sarımsağın içerisine rendeleyebiliriz. Bir tanesi kıymamız için demiştik. İki tanesi de yoğurdumuz için.
Evet, malzeme listesinde saymayı unuttuğum salçam var. Böyle bir tatlı kaşığı dolusu salça ilave ediyorum. Dileyen koymayabilir. Onun yerine tatlı toz biberi biraz fazla koyabilirsiniz. Ama benim tercihim. Evet, şimdi burada şöyle yarım çay kaşığı yine karabiberimizi ekliyoruz. Sevenler bir çay kaşığı da ekleyebilirler. Yine burada tuzumuz var. Şöyle 1,5 çay kaşığı yine tuz atıyoruz. Tamamen damak zevkine göre. Herkes kendi damak zevkini ona göre ayarlayabilir. Şöyle yine yarım çay kaşığı acı toz biber atıyorum. Bir çay kaşığı burada kekik ekleyeceğim içerisine. Opsiyoneldir kekik, eklemeyebilirsiniz. Ve tatlı toz biberim var burada. Bir tatlı kaşığı tatlı toz biber ekliyorum içerisine. Evet, kıymalı harcımız hazır. Bunu kenara alıyoruz ve birleştirme aşamasına geçiyoruz. Evet, şimdi burada kasemizde yaklaşık 600 gram kadar süzme yoğurdumuz var. İçerisine sarımsaklarımızı rendeliyoruz. Son 2 adet sarımsağımız kalmıştı. Ve yine içerisine bir çay kaşığı kadar tuz atıyoruz. Güzelce karıştırıyoruz. Evet, şimdi soğumuş olan patlıcanlarımızı yoğurdumuzla birleştiriyoruz. Tekrardan harmanlayacağız. Ve son olarak üzerine kıymalı harcımızı güzelce gezdiriyoruz. Daha sonra zeytinyağıyla süsledikten sonra mezemiz servise hazırdır. Evet, zeytinyağımızı da şöyle hafif üzerine gezdiriyoruz. Ve Ali Nazik mezemiz hazırdır. Servise yapacaklara, yapmak isteyenlere şimdiden afiyet olsun. Videomuzu izledikten sonra beğenirseniz, sayfalarınızda paylaşırsanız, yorum yazarsanız ve abone olmayı da ihmal etmezseniz bizler de mutlu oluruz. Dua eder, dua bekleriz.